Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Samurai Jack Battle Through Time'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. En sonki bölümde buradan kalmıştık ve buradan devam ediyoruz efendim. Hemen şuradan yardırıyorum abi. Hiç bekleme yapmadan buralarda şöyle sağa sola bir bakalım. Mekan yeni çünkü biliyorsunuz. Belki gizli geçitler, gizli bölmeler falan vardır. Bu arada sinematik girdi. Ne oluyor abi? Bu ne la böyle? Sülük mülük. Şimdi de sülüklerle savaşıyoruz abi. Ne ayaksınız la siz? Bu ne lan böyle? Ağzına tükürdüğümüz sülükleri. Bir de başımıza sülük çıktı abi. Lanet olası sümükler. Ağzınıza tükürdüğüm. Gel bakayım. Bunlar ne ya? Bunlar çizgi filmde var mıydı acaba? Bu sülükleri ilk defa görüyorum ben. Çizgi filmde böyle bir şey var mıydı acaba ya? Aha. Ulan patlarken bile ses çıkarıyor. Lanet sümükler ya. Şey sümükler <laughs> diyorum, sülükler. Gerçi sümüğe de benziyor ama neyse. Şuralarda belki gizli bir şey vardır. Sandık mandık vardır. Allah kahretsin, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Aa! Bunlar mandalmış abi. Ben de sanıyorum ki heykel meykel. Ha. Bunlar bunu tutuyormuş. Şurada daha var mı? Yok. Peki bunları kırınca ikisini aşağı... Burası biraz zaten eğimli, fark ettiyseniz. Burası eğimli. Şuralar açılıyor mu acaba ya? Ha vallahi açılıyor abi. Buralara ben bir gireceğim ama. Dur bakalım ya. Şunları bir kıralım bakalım ne olacak. Aa, şurada para var lan. Bir dakika. Güzel. 1000 gold. Yukarıya bakmak zorundayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tepelere mepelere 1000 gold koyuyorlar. Allah kahretsin, gene canım gitti orada. Acaba onu öyle aşağıya yollayınca ne oluyor? Daha fazla para var mı buralarda? Şuna vursak ne olur? Hiçbir şey. Bir şey olmuyormuş. Aa, şurada puanlar var. Dur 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 dur. Tamam. Ver bakalım. 110 puan, 110 puan, 220 puan. Şurada sandık var. Galiba değil mi? Aynen bak, sandıkları da değişmiş. Sandıklar da değişmiş abi. Ben bunu aksesuarsa bu ne la? Aa, elektrik şok diyor. Şok cihazı verdi. İlk defa veriyor bunu. Vay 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 vay. Bulunduğumuz mekan böyle. Bulunduğumuz mekan böyle Subnautica'daki uzaylı üslerine benziyor. Elektronik cihazlar falan veriyordu. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Aa doğru doğru, bu şeyde de vardı. Bu çizgi filmde de vardı ama bir tane veriyor. Ben şimdi bunu harcamak istemiyorum ya. Ben şimdi bunu bir tane harcamak istemiyorum. Belki çok önemli bir cihazdır. Bana bir tane verdi çünkü. Bunu belki şeye karşı kullanırız. Allah kahretsin. Oğlum bu ne lan böyle?
Ya bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir yaratık ya? Kafası yok, kolu yok, bacağı yok, bana saldırıyor ya. Bir de canım gitti abi. Şuna bak, %50 canım gitti ya. Gene üst Tarzan'a dönmeye başladık abi. Bak bak tiplere bak. Ağzına tükürdüğümün sülüğü. Senin kafanı patlatırım bak, lanet pislik. Bir de hiç para da vermiyor ya. Bir tane gold veriyor. Puan da vermiyor. Ağzına tükürdüğümün sülükleri. Puan da vermiyor. Yani bu mekanda sülük çıkması da bana saçma geldi abi. O kadar teknoloji bilmem ne falan, baksana mekan böyle çok teknolojik duruyor. Ama çıkan yaratıklara bak, ilkel. Dünyada milyonlarca yıl önce hayatın başladığı zamanlarda ortaya çıkmış tek hücreli organizmalara benziyor abi. Şimdi buraya ben bir... Ha, buradan geldik galiba değil mi? Bir dakika. Geldiğimiz mekanı geri dönüyorum abi. Ben de kafayı yedim yemin ediyorum ya. Yeminle kafayı yedim ya. Oo, burası kırılıyor muydu? Ben burasının kırıldığını bilmiyordum abi. Burası kırılıyorsa kesinlikle burada bir şey vardır diyecektim. Aynen varmış. Hem de iki tane sandık varmış abi. Görmüş olduğunuz gibi mekanı gizlemişler. Orası dekoratif gibi duruyordu ama benden kaçmaz kardeşim. Benden kaçmaz. Süperent'ten de biraz tecrübemiz var biliyorsunuz. Her mekana, her yere giriyoruz. 2000 gold verdi. Güzel. Şöyle havalara mavalara bakıyorum. Belki skill fire vardır diye. Demek ki bu tür yerler görürsek, böyle camlı mamlı bir şeyler görürsek oraları kıracağız. Şuralar kırılmıyor yalnız. Buralar kırılmıyor. Canımız bu arada %50. Ne yapacağız bilmiyorum. Can da vermedi oyun. Burada paralar var. Karşı tarafta cam var mıdır? Şurada skill fire var. Şöyle karşıya zıplayarak paramızı da alalım. Sonuçta şey yapmıyoruz burada. Su harcamıyoruz. Onu alabilir miyim abi? Allah kahretsin. Yukarıda da vardı ya. Yukarıda da şeyler vardı. Onları nasıl alacağız? Şunu şöyle kafasına vuralım. Güzel. Oradan gelir herhalde puan. Aynen. Getir bakalım puanı. Eyvallah kardeşim. Buradan aşağı düşersek daha yukarı çıkamayız abi. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Aha, bir tane daha şey verdi. Elektroşok cihazı verdi. Fotoğrafik hafızam yanılmaz. Az çok böyle elinde böyle disk attığını hatırlıyorum. Ama nasıl kullandığını hatırlayamıyorum arkadaşlar maalesef. Yani çizgi filmde vardı sanki. Şu camlar kırılıyor mu? Bir dakika. Şöyle vurursak. Yok, bunlar kırılmıyor abi. Aa bak, şurası kırılabilir. Yok, burası da kırılmıyor galiba. Aynen. Bunlar kırılmıyor ya.
Yalnız mekan da çok ilginç ya. Böyle kapılar da zeminde abi. Zemine kapı yapmışlar baksana. Zemine kapı yapmışlar. Şimdi şeye döndü kamera. Perspektif gösteriyor. Yani profilden gösteriyor kamera. Oo, Samuray Jack. Samuray Jack diyorum. Da Samurai. Da Samurai tekrardan burada karşımıza çıktı. Ne satıyorsun bakalım Da Samurai? Neler satıyorsun kardeşim? Vallahi pek bir şey de sattığı söylenemez arkadaşlar. Zaten bütün silahlarım var benim ya. Bundan sonra oklarımı onaracağım. Geçenki bölümlerde hatırlayın. Ok yüzünden. Daha doğrusu ok diyorum hep ya. Yay yay yay. Hep yanlış söylüyorum abi. Bir bölümde yay kullanamamıştım yayım olmadığı için. Birkaç tane gold para kaçırmıştım abi. Hatırlarsınız. Ağzına tükürdümün lanet olası pisliği. Havadayken uçan tekme atarım. Kung fu yeteneklerimi konuşturtturmayın bana şimdi. Oo, burada bir portal var abi. Şöyle, bak şurada skill fire var. Ulan öyle bir yere saklıyorsunuz ki abi gözümden kaçıyor hep ya bazen. Aa bak şurada da var. Şurada da var abi. Şurada da var. Görmüş olduğunuz gibi skill fire saklıyorlar abi. Geriye bakmasam mesela bak ta nereye koymuş. Onu nasıl alacağım la? Yok o abi, onu alamam ben. Onu ben nasıl alayım? Şu yukarıdan atlarken almam lazımdı onu. Onu ben imkansız ya. Şöyle üstüne şey atsam yok. Onu ben imkansız abi. Yok, onu ben alamam ya. Onu şeyde almam lazımdı. Oradan yukarıdan atlarken almam lazımdı. Yapacak bir şey yok. Neyse, en azından bir tanesini aldık. Şuradakini aldık en azından. Portala girmeden önce her zaman böyle arkanıza bakın abi. Bir yere gitmeden önce, bir yere girmeden önce her zaman arkanıza bakın. Buradan bir yere ışınlanıyoruz galiba. Baksana abi, elektronik dediğim daha doğrusu teknolojik olarak yüksek bir yerdeyiz. Çölün ortasında böyle bir üs var. Böyle portallar mortallar var abi. Bu teknoloji nereden geliyor bilmiyorum. Hay Allah'ım ya Rabbim, Dimongo gene geldi ya. Oğlum sen yine mi geldin lan? Lanet olası pislik ya. Seni kesmekten bıktım, sen kesilmekten bitmedin. Hala diyorsun ki Samuray Jack ruhunu alacağım bilmem ne. Ne ruhumu alacaksın kardeşim? Öldürüyorum öldürüyorum kaçıyorsun. Daha doğrusu öldüremiyorum abi. Öldürsem zaten gelmeyecek ama öldüremediğim için geliyor. %30 canda kaçıyor abi. Ağzına tükürdümün. Lan bu da nasıl bir yaratık abi. Vuruyorum şey yapmıyor. Hasar hiç tepki vermiyor. Oğlum bak yoluna git. Hep aynı yaratıkları yollayıp yollayıp duruyorsun kardeşim. Biraz, biraz gelişme ya. Biraz gelişme kardeşim ya. Ağzına tükürdümün yaratıklarını kesmekten bıktım abi. Gel bakalım abi.
Şöyle içinden geçersek. Lanet olası pislik seni. Güzel, ölmüyordu lan bunlar. Ağzına tükürdüğümün çocuğu ölmüyor da. Tamam. Şunu da yolla abi. Bak kafama elektrik atıyor. Seni şöyle bir al aşağı edeyim abi. İçinden geçtiğimin çocuğu. Ulan. Ulan balyozu çıkarttırdınız bana. Balyozu çıkarttırdınız bana. Ağzını tükürdümün çocuğu. Güzel. Aha. Gel bakalım abi. Selamun aleyküm kardeşim. Ağzına tükürdümün çocuğu. Güzel. Tamam. %50 canı gitti. Yalnız bu biraz güçlenmiş ha. Bu biraz güçlenmiş. Bu arada silah mı kırıldı benim? Yo. Şimdi kafana indireceğim balyozu. Gel gel, diğerleriniz de gelin. Gel gel, bekliyorum gel. Gel ağzına tükürdüm çocukları gel. Gel ağzınıza tükürdüm. Oo, oha. Ağzınıza tükürdümün çocuğu. Lanet olası pislik. Güzel. Güzel. Şunu da vur. Tamam. Güzel. Şimdi adamı sersemlettim abi. Sersemlettim. Ağzını tükürdüm. Bak pis pis gülüyor. Lanet olası pislik. Pis pis gülüyor. Bir dakika, şuradan itemları al abi. Şuraya koy. Buradan bir dakika. Bunu da şuraya koy. Bir tane cam basalım abi. Bir tane cam basalım. Ağzına tükürdümün çocuğu. Lanet olası pislik. Sen bana artistlik mi yapıyorsun lan? He? Artistlik mi yapıyorsun bana? Aha. Gene mi kaçtı bu? Ya yemin ediyorum. Yemin ediyorum korkan teki bu adam ya. Bu Dimongo Aku'nun, yani Aku'nun bildiği şeyi ya, kardeşi midir, ikizi midir, nedir? Orada bir sürü para var gibime geldi bana. Evet, orada para var. Oraya nasıl gideceğim? Orada paralar var abi. Oraya nasıl gideceğim? Oraya gitmem lazım ama nasıl gideceğim oraya ya? Aşağıda paralar var bak, görüyorsunuz. Oraya nasıl gidebilirim acaba? Şuradan tırmanırken oraya mı atlayacağım acaba la? Bir dakika. Mesela şöyle. Yo. Atlamıyor abi. Nasıl gideceğim oraya ya? Onları nasıl alabilirim ya? Şuradaki şeyden atlayacağız galiba. Şurada bir delik gibi bir şey var.
Must find Aku, quick.
Tamam, akuyu bulacağız, sen hiç merak etme. Şu kırmızı şey ne ya? Şu kırmızının üstünde dursam ne olur mesela? Ne oluyor abi? Şurada bir kapak gibi bir şey var. Bunu ateş mi edeceğiz? Yo.
Vallahi bir şey anlamadım ben bu işten arkadaşlar. Aa, burada da yol var. Şimdi bir burada yol var. Bir burada yol var. Ama burası, buradan geri çıkabiliyorum galiba. Aynen geri çıkabiliyorum. Tamam. Aa bak şurada para da var. Bir tane daha elektroşok verdi. Parayı da alabilir miyim? Teşekkürler. Buradan ekstra bir yere gidilmiyor. Bu kadar mıydı ya burası? Galiba burası bu kadar. Buradan geri çıkabiliyoruz. Allah kahretmesin, pardon. Sorry arkadaşlar, tekrardan deneyeceğim. Tamam. Şuradan şöyle çıkalım. Şimdi şu yukarıdaki kapı kapalı. Yok, orası açık ama oradan giremiyor. O ses ne? Ha, bizim adam tükürüyor, pardon. Şu kapıyı nasıl açacağız? Galiba bu kapıyı açmamız lazım. O aşağıya bir şekilde ineceğiz abi. Bir şöyle bir yukarı bir çıkalım bakalım ne bekliyor bizi yukarıda. Oo, Samuray Jack diyecektim ya. Neydi bu kızın ismi? Scotsman'in kızı, Scotsman'in kızı. Zaman portalları seni çok farklı yerlere götürebilir diyor Scotsman'in kızı. Eyvallah, bilmiyordum. <laughs> Sağ olasın. Çıkışların yanında bir yerlerde olmalı diyor portallar diyor. Tamam. Onları bulacağım diyor ve altın diyorum. Diamond verdi, elmas verdi. Buradan da elektroşok cihazı aldık. Elektroşok cihazı. Zaman portalları beni farklı mekanlara ışınlayabiliyormuş. Dediğine göre o zaman zaman portallarını... Şimdi şurada bir şey var, bir dakika. Güzel. 100 gold da buradan aldım. O ses ne oğlum? Dırırt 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 sesler geliyor. Neyse dur bakalım. Ha, kapılarmış. Şunu açalım. Bir tane daha elektroşok cihazı. Bunları bol bol verdiğine göre ileride bizi değişik şeyler bekliyor. Buralarda başka bir şey. Şu tepeye çıkabilir miyiz acaba lan? Bir dakika. Aa, Skill Fire aldım. Aa, Skill Fire varmış. Hiç görmüyorum ha. Gözüm görmüyor yemin ediyorum ya. Bak burada da Skill Fire var. Şans eseri denk geldi ha. Şu yukarıdaki yuvarlak şeyin içine girebilir miyim diyecektim. Skill Fire aldım yanlışlıkla. Oo, abileri de geldi. Bak bölünerek çoğalıyor bunlar. Ağzına tükürdüğümün çocukları bölünerek çoğalıyor. Lanet olası pislikler bölünerek çoğalıyor. Bak bunlar... Oha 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 oha! Ağzına tükürdüğümün çocuğu. Lanet olsun ya. Öleceğim abi. Bunlar patlıyor mu lan yoksa yanımda patlar şimdi geberir giderim. Bana can lazım ya. Can lazım abi. Acil can lazım. Canı nereden bulacağım ya? Buradan geri de dönemiyoruz. Kapılar kapanmış. O 3000 gold'u bıraktık galiba orada arkadaşlar. Oraya geri dönemedik. Çözemedim arkadaşlar.
Maalesef çözemedim. Şöyle yavaş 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 inelim. Aşağıyı göremiyorum. Hay babanın şarap çanağını, nereye düştük lan? Ya yemin ediyorum Samuray Jack... Neyse ya, ağzımı açtıracaklar yemin ediyorum ya. Abi saçma sapan düştü oraya ya. Belki de oralarda bir şey vardı ya. Ya sinirim bozuldu yemin ediyorum ya. Burası da labirent gibi, ne böyle? Ne oluyor şimdi? Burayı gösterdi, bu kapıyı gösterdi. Vallahi niye burayı gösterdiğini bilmiyorum abi. Kapı sıkı bir şekilde kilitli gibi görünüyor diyor. Onu nasıl açabilirim diyor Jack'te. Kontrol terminallerinden kapıyı açmak için komutları girmen lazım. Girersen diyor kapı açılacaktır diyor. O zaman kontrol terminallerine bakmam gerekiyor diyor. Bütün kontrol terminallerine bakmam gerekiyor diyor. Ve hot water veriyor abi. Bunlar da buraya nasıl geliyor onu da anlamış değilim. Her yerde kapı var abi. Her yerde kapı var. Her yerde bir yol gidiyor. Burası labirent gibi ya biraz. Sürekli de aynı şeyleri veriyor ha. Burada bir savaş dönecek gibime geliyor ama hadi hayırlısı. O 3000 gold'u orada bıraktık. O içime oturdu abi. İçime dert oldu. Burada ne var? Her yerde aynı şeyler var. O zaman buralarda savaşacağız. Ondan sonra kapıları açacağız abi. Ağzına tükürdüğümün çocuklarıyla savaşacağız. Kapıları açacağız. Lanet olası pislikler. Gel bakalım. Bunlar da canları artmış ha. Ya da benim hasarım mı azaldı? Ne oldu anlamadım ya. Ağzına tükürdüğümün çocuğu. Lanet olası pislik. Güzel. Oğlum bunlar niye hasar yemiyor? Biraz kung fu yeteneklerimizi konuşturalım abi. Güzel. O ne yaptı la öyle? Güzel. Lanet olası pislik. Kafanı patlattığımın evladı. Ağzına tükürdüğümün çocuğu. Güzel. Orada güzel defans yaptım. Gördünüz mü abi? Kendimi güzel savundum abi. Burada güzel hasar yedik. Beni sinirlendirdiler abi. Beni sinirlendirdiler. Beni sinirlendirdiler. Bana bunu yapmayacaklardı. Bana bunu yapmayacaklardı. Abi yediğim hasara bakar mısın ya? Ben şu silahı değiştiriyorum ya. Şu şeye geçiyorum. Lightning Spear'e geçmenin zamanı geldi. Lightning Spear'la ben daha güzel savaşıyorum. Hayvan gibi de hasar veriyorum. Ve şuraları çıkabiliyor muyuz bu arada? İçlerinden de geçiyorum.
Hiç kimse de bana bir şey yapamıyor abi. O yüzden Lightning Spear'larla savaşmaya... Bak şuraya da şey koymuşlar. Buraya da şey koymuşlar. Oo, gizli geçit. Yoksa kestirme mi? Bir dakika. Şurada da bir şey var. Para varmış. Adamlar duvarın içine şey koymuş abi. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle duvarların içinden geçebiliyoruz. Yani bunu biz keşfetmesek 40 yıl düşünsek bulamayız abi. Net. 40 yıl düşünsek bulamayız. O 3000 gold zaten içime oturdu. Burada biz savaşmıştık değil mi? Bir dakika. Buraya biz girmiş miydik? Buraya biz girmedik. Burada yeni bir mekana çıktık. Hayırdır abi? Abi içerisi labirent gibi ya. Güzel. Bu ne? Kontrol panelleri. Ha, kontrol panellerinden biri bu. Güzel. Şifreyi biliyor musun oğlum? Kafana göre tıklıyorsun. Ha, ortadaki kapıyı açtık bak. Güzel. Tamam. Şu kırılıyor mu? Artık şu şeylerin kırıldığını öğrendik ya. Hepsini vurmaya çalışırım artık. Yani <laughs> yapacak bir şey yok arkadaşlar. Belki açılır, belki açılmaz. Şansımı denemekten başka çarem yok. Burası kontrol paneline çıkıyormuş. Buradan bir yere çıkılıyor mu? Yok. Şuradan bir yere çıkılıyor mu? Bir dakika. Lan ne yapıyorsun ya? Galiba bir yere gitmiyor oradan. Bir de şuraya bakayım son kez. Yok, orası da bir yere gitmiyor abi. Kırılırdı yoksa. Tamam, burayı hallettik. İlk biz buraya girdik değil mi? İlk biz buraya girdik. Burayı hallettik. Şimdi o canı almayacağım. Canım kötü durumda değil. Higgins verdi zaten şey. Can şeyi. Ağzına tükürdümün çocuğu. Bu sefer iki tane şey geldi. Gölge savaşçısı geldi. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Ağzına tükürdümün çocuğu. Senin kafanı patlatırım. İçinden geçerim senin. İçinden geçerim senin. Oha abi, oha, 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 oha. Ağzına tükürdümün çocuğu. Oğlum bak, bu Poseidon'un kılıcı abi. Poseidon'un mızrağı elektrikli melektrikli. Zeus'un elektrik şeyiyle karıştırdım abi. O yüzden bana artistik yapmayın bak. İçinizden geçmeyeyim. Varın yolunuza gidin abi. Yoksa böyle delik deşik ederim sizi. Lanet olası pislikler. Yalnız ben öleceğim abi. Bir dakika.
Bas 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 bas. Heh. Son anda yırttık. Can şeyden döndü abi. %0.1'den döndü. Gördünüz mü abi? Son anda kurtardım kendimi. Ölüyorduk yoksa. Şu ne? Kısa bir süreliğine şey yapar diyor. Şunu koyalım buraya. Abi lanet olası pislikler de fena vurmaya başladı ha. Aa bir dakika lan. Kırılacak camlar kendini belli ediyor. Bak şöyle. Görmüş olduğunuz gibi diğerlerinden farklı olarak bu şekilde duruyor. Kırılacak camlar kendini belli ediyor abi. Tamam. Şurada bir şey var. Bir şurada bir şey var. Bir de şurada bir şey var. İki tarafa da bakacağız abi. Önce buraya bakalım. Aç bakalım burayı. Ne verecek? Gold. 1500 gold. Buralarda bir şey yok. Bu kapı açılmıyor mu ya? Buraya bir kapı koymuşlar ama adamlar kapıyı açmıyorlar. Burada da büyük ihtimal şey var. Kilit var aynen. Aç bakalım. İkinci kilidimizi de açtık abi. Dıt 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 dıt. Kendimi şeyde hissettim ya. Subnautica'da hissettim abi. Uzaylı üstünde gibi hissediyorum kendimi, yemin ediyorum ya. Bunlar kırılmıyor abi. Bunları denemeye bile gerek yok. Şu kapı açılır mı? Belki açılır. Yok, açılmadı. Acaba şunları mı parçalayacağız ya? Belki bunları parçalayınca ne bileyim kapı açılır belki. Ha, olur mu olur abi. Olur mu olur. Olmaz demeyin. Olmaz da olmaz deme hiç. Olmaz olmaz sevgilim abi. Öyle bir şarkı var. Ben şuradaki canı alacağım. Ver bakalım abi. Şimdi buraya baktık, oraya baktık, buraya girdik. Başka girilecek bir mekan daha var. Burası girilmiyor. Tamam burası... Aa, bir tane de kilit burada var. Allah kahretsin, ödüm koptu be. Ulan dedim boş boş öyle kilidi açtırmazlar dedim. Ama belki farklı olarak bir sürpriz yaparlardı, beni uğraştırmazlardı diye de düşünmedim değil yani. Ama tabii ki de yaratık çıktı. Selamünaleyküm kardeşim. Ben de sizi özlemiştim oğlum. İçinizden geçmeyeli yıllar oldu. Yok, yıllar olmadı şimdi. Daha geçenki bölümde içinden geçtim. Bunların özlemişim ama. Yalan yok. Bu kertenkeleleri özlemişim abi. Bu ağzına tükürdüğümün kertenkelelerini özlemişim. Bir de bu gölge savaşçıları çıkmaya başladı. Bunlar ne ayak anlamadım abi. Oğlum bunlar niye bitmiyor lan? Bunlar niye bitmiyor abi?
Won't be so
Bunlar niye bitmiyor? Şöyle içinden geç. Güzel. Önümü göremiyorum. Lanet olası pislikler. Samuray Jack. Ne oluyor lan? Açıl susam açıl.
Evet, son kapıyı da açtık arkadaşlar. Hala aklım <laughs> 3000 gold'da abi. O 3000 gold içime oturdu arkadaşlar. Onu nasıl alacağımızı bilmiyorum ya. Onu nasıl alacaktık acaba? Hiçbir yerden giriş gözükmüyordu. Vallahi belki ileride karşıma çıkar diye ümit ediyorum. İnşallah çıkar. Biz buradan mı gelmiştik? Galiba aynen biz buradan geldik. Buradan böyle devam ettik. Bu kapıya girdik. Bu kapı açılmıyor. Böyle devam ettik. Bu kapılara baktık. Her şeye girdik. Ve evet. Portal. Haydi bismillah. Bizi ne bekliyor çok merak ediyorum.
Warning. Containment breach detected in Quadrant 3. Prisoner Lazarus 92.
Oo, silahlar falan var.
Extremely dangerous multiple regenerating organism.
Aha. Şeyler de var.
Not that.
Bu ne la?
Lazarus 92.
Oo, kesin bununla savaşacağız abi.
It has to be in here somewhere.
Tipe baksana abi. Kesin boss savaşı bununla olacak.
Neutralizing weapon X-49 activated.
Weapon X9. X49 mu dedi, X9 mu dedi? Onu okuyamadım. Bize silah verdi abi. Şey verdi. Elektroşok verdi. Bunları almıyor ya. Keşke bunları alabilsek. Bunları almıyor. Galiba burada boss savaşı mı olacak? Ne olacak? Boss savaşı olacak gibi mi? Aa, Skill Fire. Skill Fire. Seni lanet olası Skill Fire. Oo. Nereye ışınlandım lan ben? Ha, devam ediyoruz. Ben şey girdi sandım. Geri dönebiliyor muyuz? Yok. Ben sinematik girdi sandım. Burası ne ya böyle? Oğlum burası nasıl bir mekan böyle? Ya bu çizgi filmde böyle bir yer var mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Ben çizgi filmi izlemeli 15-20 yıl oldu abi. Hiç hatırlamıyorum yani. Ki çizgi filmde bitirmişliğim yok, ne yalan söyleyeyim. Birkaç böyle bir 10-15 bölüm izlemişliğim var. Fazla da izlemişliğim yok. Allah kahretmesin. Gene geldi solucan. Ağzına tükürdüm. Bunlar çizgi filmde var mıydı acaba ya? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum abi çizgi. Bunlar yeni yaratıklar ya. Bunlar bence oyunun yapımcıları kendileri koymuş. Oğlum bak. Oğlum, oğlum bak git bak. Oğlum bak git bak. O tükürmeyin bak. Burada sadece ben tükürebilirim abi. Ağzınıza da tükürürüm. Başka yerlerinizde de tükürürüm. Lanet olası pis lan. Oğlum bunlar nasıl bir şey lan? Cana bak abi. Tüküre tüküre. Tüküre tüküre ağızlarına tükürük kalmadı be. Ağzına tüküreyim ya. Dur bir de ben tüküreceğim abi. Bekle. Ben sağlam tükürürüm yalnız. Ben sağlam tükürürüm yalnız. Ağzına tükürdümün çocukları. Ben sağlam tükürürüm yalnız. Gel bakalım abi buraya. Gel bakalım buraya. Ağzına tükürdümün lanet olası pisliği. İçinden de geçerim. Her yerinden geçerim. Lan oğlum. Oğlum bak bak. Oğlum bak git bak. Oğlum bak git bak. Oğlum bak git.
Ne biçim yaratık bu ya? Bir de patlıyor pislikler ya. Bunların patlamaları da hasar veriyordur da neyse. Ölmüyorlar abi. Canları da yüksek, ölmüyorlar. Bir de böyle vurdular mı? Karakterim stun'a giriyor abi. Stun'a girince de tepki vermiyor karakter. Öyle öyle canım gidiyor abi. Yani o büyük sıkıntı. Oyunun en büyük sıkıntısı o zaten. Karakterim stun'a girince tepki vermemesi abi. Oyunun en büyük, en beğenmediğim noktası o. Yoksa oyunda hiçbir sıkıntı yok. Onun dışında her şeyi güzel oyunun. Şu yukarılarda bir şeyler var mı? Her zaman yukarılara bakıyorum arkadaşlar. Skill fire saklıyorlar çünkü. Çakallar. Vay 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 vay. Burası boss savaşı gibi duruyor arkadaşlar. Burada bırakalım abi. Bir sonraki bölümde yapalım boss savaşını. Bu noktada bırakalım abi. Şimdilik bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.